Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oldukça önemli bir konudan bahsedeceğiz. Konumuz Batı Nil Virüsü. Bu virüs hakkında bilmeniz gereken her şeyi detaylı bir şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak Batı Nil Virüsü nedir ona bakalım. Peki Batı Nil Virüsü nedir? Bu virüs ilk defa bin dokuz yüz otuz yedi yılında Uganda'nın Batı Nil bölgesinde tespit edildi. O zamandan beri dünya genelinde çeşitli bölgelerde görülmüştür. Virüs esasında kuşlarda yaşar fakat sivrisinekler yoluyla insanlara da bulaşabilir. Bu nedenle kuşlar ve sivrisinekler virüsün yayılmasında kritik rol oynar. Peki virüs nasıl bulaşır? En sık görülen bulaşma yolu sivrisinek ısırıklarıdır. Sivrisinekler virüsü taşıyan kuşlardan aldıkları virüsü insanlara veya diğer memeli hayvanlara aktarabilirler. Virüsü taşıyan sivrisinekler kuşlardan aldıkları virüsü insanlara veya diğer memeli hayvanlara aktarabilirler. Bu nedenle sivrisineklerin yoğun olduğu bölgelerde dikkatli olmak önemlidir. Virüs genellikle yaz aylarında ve sonbaharın başlarında daha aktiftir. Çünkü bu dönemlerde sivrisinekler daha yaygındır ve daha fazla ısırma eğilimindedirler. Bu nedenle özellikle bu mevsimlerde sivrisineklerden korunmak büyük önem taşır. Batı Nil virüsünün belirtileri nelerdir? Çoğu insan virüse yakalandığında hiçbir belirti göstermez. Ancak bazı kişilerde hafif belirtiler ortaya çıkabilir. Fakat bazı kişilerde ateş, baş ağrısı, vücut ağrıları, deri döküntüsü ve yorgunluk gibi hafif belirtiler görülebilir. Bu belirtiler genellikle birkaç gün ile birkaç hafta arasında sürebilir. Çok nadir durumlarda ise virüs ciddi hastalıklara, hatta ölüme bile sebep olabilir. Bu ciddi vakalar genellikle bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerde görülür. Ciddi belirtiler arasında menenjit veya ensefalit gibi sinir sistemi hastalıkları sayılabilir. Bu tür durumlar acil tıbbi müdahale gerektirir. Peki kendimizi bu virüsten nasıl koruyabiliriz? En etkili korunma yöntemi sivrisinek ısırıklarından kaçınmaktır. Bunun için çeşitli yöntemler kullanabilirsiniz. Uzun kollu kıyafetler giymek, sivrisinek kovucu kullanmak ve sivrisineklerin ürediği alanları temizlemek, Batı Nil virüsü riskini azaltır. Ayrıca evinizin etrafında su birikintilerini ortadan kaldırmak da önemlidir. Hastalığın bir tedavisi var mı? Ne yazık ki Batı Nil virüsü için özel bir tedavi yöntemi yoktur. Ancak belirtileri hafifletmek için çeşitli yöntemler mevcuttur. Tedavi genellikle belirtileri hafifletmeye odaklanır. Örneğin ağrı kesiciler ve ateş düşürücüler kullanılabilir. Ciddi vakalarda hastanede yatış ve destekleyici tedavi gerekebilir. Bu tür durumlarda hastaların yakından izlenmesi ve gerekli tıbbi müdahalelerin yapılması önemlidir.
Son olarak Batı Nil virüsünün nadir görülen bir hastalık olduğunu ve yakalanma ihtimalinin düşük olduğunu unutmayın. Yine de sivrisinek ısırıklarından korunarak riski en aza indirebilirsiniz. Bu özellikle yaz ve sonbahar aylarında daha da önemlidir. Bugünlük bu kadar. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Batı Nil virüsü hakkında daha fazla bilgi edinmek ve sağlığınızı korumak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz. Görüşmek üzere.